Arkadaşlar şu anda teneke tavuğun nasıl yapıldığını e, Erzincan Karataş köyünden Düzgün Er arkadaşımızdan izliyoruz. E, başta ateşimizi yaktık, közümüzü yaptık. Şu anda köz oldu. Şu anda hazırlıyor. İki tane tavuk için e, mesafeyi ayırıyor, ayarlıyor.
Şeyi getir, tavukları getir.
Dede.
Tavukları getir.
Dede tavuğa şey yapıyor mu?
O içerideki sosu tavuğun üzerine dök.
Bu tavuğu çiğne. Yok burada değil, ben söyleyeyim de yarın. Etmek şey kalmış.
Bayağı bir köz yaptık ama bu köz inan ki yani iki tane kuzuyu pişirir. O kadar köz.
Çıkıp pişiriyorum.
Yani bu iki tane tavuğu pişiriyor. Ben anlamadım ya nasıl iş? İki tane tavuk kuzuyu pişiriyor ya.
Güzel köz oldu.
He. Baksana köze.
Tuz değil mi?
Tavuğun canı ne ki?
Kürek var mı?
Var var, içeride bel var. Ne ki?
Kapattım.
Evet, şu anda düzgün arkadaşımız tavuğu e, bacaklarından yakaladı. Ters çevirdi. Evet, baş aşağı yaptı başa. Tuz getir.
Dede kusura bak.
Bıçak.
Ne?
Bıçak, bıçak.
Erkan.
Gel, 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 gel. Bıçak, gel.
Arkadaşlar yardımcı olun. Bak buna göre.
Bak dedemin bıçağı orijinal.
Bak e, dede aynı zamanda bu bölgede e, cenazelere katılıyor. İşte o işlemleri yapıyor. Ama bıçağı da yanındaymış yani. Ha, dede ama tehlikeli bir dede. <laughs> Evet. üç beş yerinden kesti şu anda.
Ali bıçağı. Nasıl sökeyim dede?
Doldur.
Doldurun.
Hı
Evet, tuzu şu
Zor.
hı.
anda dedenin açtığı.
Hı.
Oo, çok.
O eriyecek ama.
Öyle mi?
Hı. Tamam.
Şey de koyuyorlar, sarımsak da koyuyorlar arasına ama.
Getir.
Yok biz böyle. Azar azar.
Az, e, parmağını koy az.
Hı. Bunu da öldüreceğim.
Az tuz koy lan oğlum, öyle.
O eriyor gidiyor, bir şey olmaz ya.
Affedersiniz. Ya öyle de yani.
Dede işi biliyor.
Parmağını koy ha öyle o şey.
Azar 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 azar.
Ha öyle.
Hı.
Tuzla biraz. Parmağını çek oğlum.
Ben
Biraz ateş. Ulan, oğlum Serkan bizi öldüreceksin oğlum tuzlan.
yoktur ki bir gelmiş.
Adam bir kaşık tuz bir kere de
Tuzla.
Böyle ince şeyinden dök üstüne.
döküyorsun ha. Herkes tansiyon nasıl söyleyecek burada bak. Tavuk yiyeceğiz diye.
Hı.
Ha.
Tamam tamam tamam.
Boşa serpme tuzu. Ekonomik kriz var bak. Evet, şu anda görüyorsunuz.
Bu da aşağı düşüyor de.
Yok tamam.
Alalım.
Öbürünü ver.
Buyur. Kürek nereye gitti ya?
Kürek burada.
Poşet atalım.
Tamam.
Kenara koyalım. Horoz mu dede bunlar ya?
Ee, teneke tavuk yapmayanlar işte görsün arkadaşlar.
Horoza benziyor.
Şöyle
Az az az.
Tamam.
az az at. Ha.
Hı, biraz daha biraz daha.
Sep sep sep.
Yo, yeter yeter.
Normalde kaya tuzu kullanıyoruz da.
Ha, kaya tuzu
İnce mi sen?
İnce ince tuz.
olmadığı için bulamadık.
İnce tuzunu vermez.
Onun üstünü tuzlayacağım tekrar.
Verse.
Kaya, kaya tuzu, her tarafımız kaya tuzu. Pülümür'de var.
Ee,
Ama getirmemişsiniz canım.
Kemah'ta var.
horoz mu? Dedeciğim.
Dedeye sorduğun soruya bak.
Tuzla bakayım.
Dedi gibi sen.
Tamam tamam. Dur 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 dur.
Ben şeye benziyor oğlum.
Oğlum sen ne yaptın? Serkan, o içeride sos vardı ya şey tabakta.
Bu dede, dede olmaz.
Getir bakayım. Getir getir deneyelim, böyle deneyelim.
Getir ya, getir getir.
Getir.
Bir tanesini ondan da getir ya.
Tamam yeter yeter yeter. Getir bakayım tuz.
Sos vardı, getir ya.
Ya ben soslu sevmiyorum ya.
Ahmetciğim eş.
Tamam birini soslu birini sossuz yapalım.
Tamam, sen sosunu ye.
Nereye sokun?
Heh.
Fırça var mı?
İçeri yok hele dede.
Özel bence öyle üzerine dök bence.
Üzerine töksen. Dede öyle kenarda tök, tenekenin üzerine tökme.
Hafiften. Evet, sosla şu anda dede tavuğu sosluyor. Özel hazırladığı sosla, tabii o sosta ne var bilmiyoruz.
Bronz.
Dede ben tökeyim, sen şey yap.
Az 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 az.
Azar azar dök. Heh.
İçine vuruyor.
İçine de yap. Heh. Tavuğu kazığa oturttun. Dene. <laughs>
Tuzla, tuzlama yok mu?
Diğer tenekeyi versene.
Ama da bir tenekeyi ver. Tuzlama.
Ben o işlere bakmıyorum.
Hadi.
Tenekeyi ver.
Müziği, müziği kapat.
Çalsın.
YouTube atayım, telif hakkı geliyor.
Bana şuradan kürekle toprak getirir misin? Benim ellerim pis oldu.
Evet, şu anda tavukları tenekenin içine gömdük.
Şu ee, Ahmet. Şu bak yırtılan yerlere kadar toprak doldurun ki şey yapmasın, hava almasın.
Yaklaşık bir dört beş parmak kalınlığında e, toprak.
Seni getir içeriden Serkan.
Heh.
Gel kürek burada.
Bunu
Sen daha var içeride.
Temiz yerden al.
Bırak ki bir daha koy.
İndir, dök. Bak şurada kırık var, tamam mı? Şu kırık hava almasın.
Önce toprakla tenekenin etrafı kapatılıyor arkadaşlar. Hava içeride bel var, bel getir. Hava almaması için. Burayı hep yumuşak yerlerden alıyor acemi.
Dur.
Dur bel gelsin, o bağın içinden al Serkan. Bağın içinden al.
Bura çok, bura çok. Çok oldu. Köze yer kalmadı. Diğerine Serkan.
Tamam böyle tenekeyi bir tut.
Ahmet diğerine.
Bu tarafa.
Hı. Tamam yeter, getirmeyin, yeter bu. Köze yer kalmadı.
Gitme git.
Bu tarafa, oraya da biraz ver. Tamam.
Tamam şimdi köz alın.
Şimdi köz alıp
Kürekle köz alın.
Al közü de al. Taşları gel.
Onu bırak, onu bırak.
kar, karşıya geç.
Zaman.
Karşı.
Yanmış olanı alın Ahmet. Dört etrafını doldurun. Yarıya kadar. Birini saate bakın. Ee, elli beş altmış dakika tavuğun büyüklüğüne göre ateşin
Bir saat ya.
dört yirmi.
beş yirmide çıkacak.
Bir saat yani.
Hı. Bunun bu tarafı zayıf oldu.
Çok koymayın.
Zayıf oldu.
Bu tarafa koy. Yeter ona. Bence.
Öyle yapın ki ikisine de yetsin arkadaşlar.
Bence ona yeter. Bu tarafa koy sen.
Yok yok yetmez o.
Serdal'a gönderdim. Banta. Gelir la o.
Doldurun, yarılara kadar dolsun. İkisi de. Yarıya kadar. Yavaş. Tenekeyi bozmayın. Serkan senin taraf bak bomboş orası. Şu.
Evet, şu anda arkadaşlar yaktığımız tüm közü e, tenekelerin etrafına e, kapatıyorlar.
Üstüne onu. Üstüne. Tenekenin üstüne. Hı. Diğer tarafı da tamamla Ahmet. Burayı iyi. Onu da diğerinin üstüne.
Heh, o tenekeyi biraz besleyin. Onu yapın. Bir de bu alt taraf al.
Yakıyor adam.
Ate o közleri üzerine koyun ha. Közleri üzerine koyun kalsın.
Onlar yine şey olsun. Yo yo. Serkan o senin alt tarafını besle.
Bir şey olmaz o da bir şey olmaz, bir şey olmaz. Köz de öyle de olur. Üzerine de koyun. Üstten de pişecek ya.
Ha, bunun da üstünü doldurun.
Biraz bir, bir kürek de üzerine at.
O taraf az oldu Serkan.
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Ya dumandan.
Allah Allah.
Evet, şu anda arkadaşlar köz işlemini bitirmek üzere. Bir iki kürek daha üzerine atacaklar.
Duman olsun. Emek sarf etmeden
Ha, bura boş bak.
Evet.
şey olur mu?
Şuradan da bakalım hemen. Teneke, tenekelerin etrafına bakalım nasıl olmuş.
Ha, burada biraz da buraya Ahmet.
Evet, gördüğünüz gibi tenekelerin etrafı komple kapalı.
Hı. Onu da toplayın, yansın, tekrar köz oldukça üstüne ilave edeceğiz, tamam mı?
Tamam orada kaç.
Üzerine de koyun. Bence o tenekenin üzerine ona da koyun.
Ha, bunun üstü boş.
Heh.
Bir tane yanan koy. Al, bak ha, onu indir, tamam. Ahmet burası üstü tamam.
Tamam.
Onu da ortaya. Ortaya at, ortaya at, yansın.
Buradan topla.
Tamam, onu da
Yakıyor adamı.
şimdi e, tenekelerini közle kapattık. Yaklaşık bir saat bekleyip tekrar açacağız.
Çıkaracağız.
Bir saat sonra görüşmek dileğiyle.
Hava biraz serin ya. O yüzden
Evet, şu anda e, şu anda on birinci ayın, bugün ayın kaçı dede?
ara şey yapıyor. Bugün yirmi dokuz.
Bugün e, ayın on birinci ayın yirmi dokuzu. Şu anda teneke tavuk yapıyoruz. Hava soğuk olduğundan dolayı e, biraz daha közü destekliyoruz tenekelerin etrafına.
Biraz daha destekleyeceğiz.
İyi pişsin diye.
Fazla zarar etmesin. Şöyle ortaya gelsin. Rüzgar sıcağı götürüyor ya. O yüzden biraz daha desteklenmesi lazım.
Evet, evet.
Ama şu olmadı sanki. Çok yakın. Şu tarafa bir yere indirelim. Şöyle dursun. Durursa eğer.
Şu anda e, teneke tavuk yapan arkadaşımız Düzgün Er şu anda tenekelerin etrafındaki e, közü kenara çekiyor.
Bana bir daha lazım.
E, kenara çektikten sonra işte uzun ağaçlarla tenekelerli tavukların üzerinden alacak.
Beni çağırıyor. Dede.
Düzgün yeter.
Ne istiyorsun dede?
Bir adam lazım bana.
Ahmet Bey.
Evet. Şu anda tavuklar bu tenekelerin altına, bakalım nasıl olmuş.
Hadi gençler.
Herkesin merakla beklediği bir
Ahmet.
durum şu anda söz konusu. Evet. İki tane şu anda delikanlı adam lazım.
Ya şunu şey.
Şu
Murat tut.
Hop, delikanlı geldi arkadaşlar.
evet.
Ne yapacağım söyle.
Sıkıyoruz, kaldırıyoruz.
Sıkıyorsun, kaldırıyorsun.
Tutuyoruz ve kaldırıyoruz. Ama vay vay vay.
Kenara koyuyorsun. Evet. O hemen şu tavuğa bakalım.
Bunu da bu tarafa atıyoruz değil mi dede?
Oo, mis gibi.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben de, ben de bunlar.
Tamam al.
On numara beş yıldız.
Evet, çok güzel.
Sağdaki daha iyi olmuş.
O baharatlı <laughs> çatalları ver
Şu anda
Aa, baharatlı ne yapmadın ikisine
bana.
tavuklar çok güzel olmuş.
de ya?
Mükemmel. Evet, gördüğünüz gibi.
Şimdi tepsiyi sıkı tutuyorsun.
Hepsi sıkı tutuluyor. Hoppa.
Dur. Bekle.
Pişmiş mi
Bekle,
Şimdi aynı bir dakika.
la?
Bir
bekle, bekle.
Başka bir tepsi daha getir.
saniye, bir saniye.
Pişmiş mi?
Bekle.
Bekle.
Pişmez o ya.
Onu da yanlamasına atabiliriz.
Aa,
Bak ona sos sürdün ha Piro.
Evet.
mis gibi
Ee, on numara olmuş abi.
Sosu daha güzel olur.
arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
On numara, on numara.
Kopuyor mu?
Şşt, tut, tut.
Sanki titriyor tavuklar ya.
Ne yapıyor?
<laughs> Titriyor sanki.
Kopuyor mu?
Dene bakayım kopuyor mu?
Böyle kop.
Dur düşürme, içeride kopar.
Şu anda tavuklar e, tenekelerden çıktı.
Murat soğa.
Sofraya geldi. Sofrada şimdi arkadaşlarımız ilk denemeyi yapıyor.
Parçalıyor.
Evet, gördüğünüz gibi lokum gibi
Bak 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 çek çek.
Lokum lokum lok.
Bak gördün mü kemik geliyor bak.
Ay bak
kemik,
Et nerede?
kemik geldi, et nerede?
yani kemik geldi, et yok arkadaşlar.
Ha?
Arkadaşlar servis yapamıyoruz.
Eti ben alayım.
Herkes kendi başının çaresine baksın.
Lokum gibi olmuş.
Saldırın.
Evet, gördüğünüz gibi çatala daldıran bu şekilde götürüyor.
Soğan var mı? Soğan var tabii ki.
Evet.
Koptu geldi şuraya bak ya. Oturun orada.
Bıçak var mı? Murat o bıçağı versene.
Şahit.
Kapatma.